Küçük bir köyde, tepelerle çevrili Lili adında bir kız yaşardı. Bir gün, gökyüzünde uçan renkli balonlar gördü. Lili, onlarla bir maceraya katılmak ve köyünün ötesinde neler olduğunu öğrenmek istedi. Onu çağıran büyük bir kırmızı balon buldu. Derin bir nefes alarak balonun sepetine tırmandı. Balon havalandığında, Lili bir mutluluk dalgası hissetti. Bulutların üzerinde süzüldü, güneş daha parlak parlıyordu. Aniden, birlikte uçan bir grup balon gördü. Lili başka balonlara el salladı, onlar ona yaklaştı. Sarı renkli bir balon yavaşça yanaştı ve kendini Leo olarak tanıttı. Leo, birlikte uçarken yaşadıkları maceralardan bahsetti. Merak eden Lili, Leo'ya ne tür maceralar yaşadıklarını sordu. Leo, dağların, nehirlerin ve ormanların üstünde uçma hikayeleri paylaştı. Lili, böyle muhteşem manzaraların üstünde süzüldüğünü hayal etti. Birlikte uçarak, gökyüzünde yeni arkadaşlar onlara katıldı. Güldüler, hikayeler paylaştılar ve dostluk bağı kurdular. Lili, birlikte uymanın her macerayı özel kıldığını öğrendi. Sonunda, balonlar köye geri dönerken, bir sonraki maceraya hazırdılar. Lili, arkadaşlarla her uçuşun unutulmaz bir yolculuk olacağını